olmanızdan dolayı yayınları izlemeniz beni ekstra mutlu ediyor açıkçası. Değilim. Lale Orta resmi. Teşekkürler Emre Bey. Ben sizi aboneye alıyorum. Gerek yayıncı kuruluş gerek var merkezinden istediğim an size de görüntüleri elden verebiliyorum demiş. Karakterim demokratik, erotik ve e, çamaşırlarım şeffaf demiş. Nasıl değerlendirirsin abi Lale Orta'nın açıklamasını?
Demokratik erotik çok güzelmiş. Çok bayıldım.
Demokratik, erotik, çamaşırlarım da şeffaf diyor ama.
Yok, karakterim demokratik erotik.
Aynen.
Çamaşırlarım da şeffaf. Daha net bir cümle olamaz yani. Çok hoşuma gitti.
Yani ben şeffaf derken başka anlamıştım. Acaba
Ben, ben de tamam işte onu demek istiyorum zaten.
aynen. Yani Lale Orta'dan bunu da o zaman bir video olarak kesip şey yaparım abi, YouTube'a eklerim.
<laughs> Tamam tamam.
Ee, Lale Orta'dan flash açıklama. Ee, karakterim olarak erotik, e, karakterim demokratik, erotik, çamaşırlarım şeffaf.